İhracat artıyor ama nasıl artıyor? Tabii altyapı da çok önemli. Şimdi buna dair çok özel bir haber ekranlarınıza gelecek. Mersin'de uluslararası limanda kargo kapasitesi 1 milyon TEU artacak ve bu sayede gemiler limanda bekleme süresini kısaltmış olacak. Maliyetler de düşecek. TRT Haber ihracat ve ithalatta Doğu Akdeniz'in en büyük limanını görüntüledi.
1958'de faaliyete geçen ve 2007'de özelleştirilen Mersin Limanı, ihracat, ithalat ve transit yükler için hizmet veriyor. Türkiye'nin en büyük limanının yıllık kapasitesi son yatırımlarla 2 milyon 600 binden 3 milyon 600 bin TEU'ya çıkacak.
Bugün dünyaya baktığımızda önümüzdeki hem bölgemizde hem ülkemizde önümüzdeki 3-5 yıl içerisinde gemi sayılarında, gemi tonajlarında, deniz trafiğinde bir artış öngörülmektedir. Bu da şu demektir, artık gemiler geldiğinde eğer biz bu kapasite artışlarını, genişlemeleri yapmazsak gemiler daha çok sıra bekleyecek, açıkta demirde bekleyecek. Bu da maliyetleri artıracaktır.
Uluslararası ticaretin %90'ı deniz yoluyla yapılıyor. Bu durum limanların önemini artırıyor. Mersin Limanı, Türkiye'nin en büyük ihracat limanı olarak dikkat çekiyor. Deniz taşımacılığında dünya pazarlarına ve alternatif rotalara ulaşmak için çok avantajlı bir konumda bulunuyor.
With the EMH2 capacity expansion project, MIP will increase its total container handling capacity from 2.6 million TEU to 3.6 million TEU.
Kapasite büyütme projesiyle konteyner taşıma kapasitesi 2,6 milyon TEU'dan 3,6 milyon TEU'ya çıkarılacak.
Since privatization in 2007, the moment MIP took over management of the port,
375 milyon dolarlık bir yatırım yapılacak. Burada son teknoloji kullanılıyor.
Her biri bir tır tarafından taşınan konteynerler 20 ile 40 ton arasında yük taşıma kapasitesine sahip.
Mersin Uluslararası Limanı Türkiye için hem ihracat hem de ithalat açısından çok önemli. Sadece bunlar da değil. Burası aynı zamanda bir transit aktarma noktası ve yakın zamanda Doğu Akdeniz'deki bütün gemi trafiği ya da mallar bu liman üzerinden taşınıyor olacak.
12. Kalkınma Planı'na konulan ve ana konteyner limanının ise 6 etapta yapılması ve 12 milyon TEU'luk kapasitede olması düşünülüyor.
Türkiye ve Mersin'i seviyoruz.